Enes, Enes Bey merhabalar, nasılsınız?
Enes Bey merhaba, nasılsınız?
Evet.
Enes atla, kurban olayım atla ya.
Yanınızda hanımefendiler var. Şimdi telefona uzanmayın, hiç gerek yok bence şimdiden.
Hayırlı olsun mu diyelim Enes Bey?
<laughs> Enes atla atla.
Öyle diyelim. Kol kolaydınız daha demin de, merhabalar. İsmini öğrenebilir miyiz en azından
Öyle diyeyim ya. Ya ya ya.
Da atla da.
hanımefendilerin?
Böyle böyle.
Oğlum binsene şuna.
Şöyle şöyle
En azından.
Hayır hanımefendi niye saklanıyor onu sorsaydık Enes Bey.
şöyle şöyle.
Yani kendisi...
Kral dur, ağzıma soktun dur, saklanmıyor kimse, atla.
En azından ismi... Merhabalar.
Yok yok, bir şey diyeceğim. Arkadaş arkadaşa çıktık.
Ya oğlum.
Ha evet, bize de bu lazımdı hanımefendi.
Oğlum binsene şuna.
Ya oğlum bir şey diyeceğim, bak bana bak, beni çek. Ya bana ne?
Gel buradayız. Bu taraftayız.
Beni
Bir şey diyeceğim kral, çok araba var, kurban olayım.
be, be, kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Atla da gidek hadi da. Oğlum hadi bin şuna hadi ya. Aa.
Taksici abi de el sallıyor.
Hanımefendi, niye saklanıyorsunuz hanımefendi?
Mesaj saklanmak istiyor. Mesaj atıyor.